Merhaba arkadaşlar. Evet. Uzun ve zorlu geçen bir sürecin artık son saatlerine girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi sıra emeklerimizin karşılığını almaya ve ektiklerimizin meyvelerini, yani çalışmalarımızın meyvelerini toplamaya geldi. Şunu unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Bu süreçte ne kadar çok çalıştıysanız bilin ki başarınız o kadar olacaktır. Yani çok çalıştıysanız doğal olarak başarınız da anormal bir durum olmadığı sürece başarınız da yüksek olacaktır. Bu videoda sizlere YKS sınavlarıyla ilgili bazı taktikler vereceğim arkadaşlar ve bazı önerilerim olacak. Nedir bu taktikler ve bu öneriler ve ne işinize yarayacak? Sınav anında arkadaşlar bazı ufak tefek hatalar yapmanızı engelleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü emeklerinizin zerresi dahi önemlidir bizim için. O zerrecik dahi boşa gitsin istemiyoruz. Ve ufak bir hatadan kaynaklı olarak soru gitmesin. Yani puanınızı, netinizi düşürmesin istiyoruz. Eğer sınav anında veya sınav öncesinde bunları uygulamaya geçirirseniz bu önerilerimizi ve bu dikkat etmeniz gereken şeyleri, bu taktikleri ve başarınızın bir tık yükseleceğini garanti edebilirim. En azından basit hatalar yapmaktan kurtulmuş olursunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar taktiklerimize cuma gününden, yani sınav arifesi dediğimiz cuma gününden başlıyoruz. Cuma günü ne yapmanız gerekiyor? Tabi genellikle birçoğumuz cuma gününü dışarıda geçiriyor. Yani stres atmak için açık havada veyahut da gidip bir kafede oturarak o şekilde zaman geçiriyor. Size birinci önerim şu arkadaşlar. Cuma günü sınavla ilgili muhabbetin döndüğü hiçbir yerde bulunmayın. Mesela sınava hazırlanan arkadaşlarınızla bir kafede buluşup muhabbet etmeyin. Daha çok açık hava, park gibi veyahut da diyelim ki bir piknik alanı gibi bir yerde, oksijenin bol olduğu bir yerde birkaç saat zamanınızı geçirebilirsiniz. Eğer evdeyseniz arkadaşlar veya daha erken eve geçiyorsanız sevdiğiniz bir ders, özellikle çok iyi yaptığınız bir ders varsa o dersten biraz soru çözün. Az da olsa 5, 10, 20 artık kaç tane çözerseniz arkadaşlar sıkılana kadar soru çözün. Ve mümkünse biraz kitap okuyun arkadaşlar. Akıcı bir kitap, sevdiğiniz bir kitap varsa eğer elinizde kitap okuyun. Bu da sınav stresinizi, kaygınızı biraz azaltacaktır. O gün, yani cuma günü çok erken uyumaya çalışmayın arkadaşlar. Size tavsiyem 12 dolaylarında uyumaya çalışın. Uykunuz gelmeyebilir. Bu normal bir durumdur arkadaşlar. Herkesin başından geçen bir durumdur. Zorlamayın. Yani yatağa girip sürekli dönmeyin yatağın içerisinde. Yatağın içerisinde döndükçe arkadaşlar bilin ki uykunuz daha çok kaçacaktır.
Ve zorladıkça arkadaşlar baş ağrısı çekmeye başlayacaksınız. Uykunuz gelmezse size tavsiyem düşündüğünüz, yani hedeflediğiniz bir bölümle ilgili, sevdiğiniz bir bölümle ilgili hayal kurun yatakta. Çok fazla dönmeden hayal kurun. Mesela mimar mı olmak istiyorsun varsayalım. Bir bina tasarladın, bir bina çizimi yaptığını, bir eser ortaya çıkardığını düşün. Veya tıp fakültesi mi hayal ediyorsun? Bir cerrah olarak bir ameliyathanede kendini hayal et. O şekilde bir ameliyat yaptığını düşün. Veya hukuk fakültesi mi okuyacaksın? Bir davada hakim ve savcının olduğu bir davada ve bir topluluğun olduğu bir salonda konuşma yaptığını ve savunma verdiğini düşün. O şekilde hayal et. Bu ne yapacaktır arkadaşlar? Sınavı daha az düşünmeni sağlayacak ve daha rahat uyumanı sağlayacaktır. Ve sabah kalktığınızda arkadaşlar kahvaltınızı mutlaka yapmalısınız ama basit bir kahvaltı arkadaşlar. Yani standardın çok dışına çıkmadan, hani bu özel bir gün diyerek abartmadan arkadaşlar kahvaltınızı yapınız. Ve tabii ki abartırsanız, rutin olmayan anormal şeyler yerseniz kahvaltıda, anormal dediğimiz yani normal kahvaltıda bazen yemediğimiz şeyleri annemiz özellikle sabah kalkıp bize bir kahvaltı hazırlıyor sınava giderken. Okkalı bir kahvaltı hazırlıyor. Bu da midemizde anormal bir durum yaratabilir. Eğer mide alışkın değilse arkadaşlar sınav anında sizi rahatsız edebilir. Ha kesinlikle rahatsız eder demiyorum, rahatsız edebilir. Onun önüne geçmek adına basit bir kahvaltı yaparsanız iyi olur. Evet arkadaşlar. Sınav evraklarınızı akşamdan yani cuma gününden hazırlamanızı istiyorum. Sınav evraklarının ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Sınava giriş belgesi, kimlik, 2 adet yumuşak uçlu kurşun kalem, açacağınız mutlaka olmalı ve iyi silebilen, bu çok önemli arkadaşlar. Evde bunu denemesini de yapınız. Gerçekten iyi siliyor mu silmiyor mu? İyi silebilen bir silgi, maskenizi mutlaka yanınıza almalısınız ve bir adet etiketi sökülmüş su. Ki size etiketlerini söktürecekler sınava girdiğinizde yanınıza aldığınız suyu. Bir adet veya iki adet. Artık sınav anında ne kadar su içiyorsunuz onu bilmiyorum. Yani en az bir tane su yanınızda olmalı. Sınavda dikkat etmeniz gereken şeylere geldiğimizde, sınava başlarken soru kitapçığınızı kendinizin bir parçasıymış gibi görün arkadaşlar. Bütünleşin yani. Ona yabancıymış gibi bakmayın. Karşılıklı bakışmayın kitapçıkla. Her sayfayı, her soruyla bütünleşin. İçine girin sorunun. Ve sınav anında arkadaşlar, sınava başladığınızda kesinlikle ve kesinlikle taktik değiştirmiyorsunuz. Ne demek taktik değiştirmek? Yani siz denemelerde, ki mutlaka deneme olmuşsunuzdur. Denemelerde varsayalım ki Türkçeden başlıyordunuz. Aynı şekilde Türkçeden başlayın arkadaşlar. Son anda bir değişiklik yapıp aa ben Türkçeden başlıyordum, denemede düşük alıyordum, durun burada da matematikten başlayayım demeyin. Türkçeden başlıyordunuz sürekli, aynı şekilde Türkçeden başlayıp devam ediniz. Yani taktik değiştirmeyiniz arkadaşlar.
İlk sorulara takılabilirsiniz. Panik yapmayın arkadaşlar. Çünkü karışık geldiği için kitapçıklar bazen bir iki tane zor soru öne geliyor. Bu da ne yapıyor? Moralinizi bozabiliyor. Birinci soruyu çözüyorsunuz, çözemiyorsunuz. İkinciye bakıyorsunuz, çözemiyorsunuz. Bu da ne yapıyor? O anda moralinizi düşürüyor ve modunuz düşüyor arkadaşlar. Daha beter sizi strese sokuyor. Panik yapmayın, sakin olun. Zamanınız var. Özellikle ki bu sene TYT'de zaman sıkıntısı yaşıyorduk biz hep. Bu sene yarım saat daha fazla zamanınız var. Ama bu şu anlama gelmesin. Benim zamanım çok nasıl olsa ben bol bol kullanayım demeyin arkadaşlar. Yine idareli bir şekilde, verimli bir şekilde zamanınızı değerlendiriniz. Ve yaklaşık 5 dakika içerisinde, 5 dakika olur, 6 dakika olur veya 3 dakika olur, sınav atmosferine girecek, heyecanınızı atacaksınız. Bu herkeste olan bir durum. Özellikle bir beklentisi olan öğrencilerde olan bir durum. Stres yapmayan öğrenci hangi öğrencidir arkadaşlar? Hiçbir umudu olmayan, aman öylesine gireyim diyen öğrencilerde genelde stres olmaz. Onlar çok rahattır. Zaten sınava girdiklerinde sallamaya başlarlar ve sınav sonunda o çok iyi yaptım derler. Sınav sonundan sonuçlar gelince ha demek ki kaydırma yapmışım gibi veyahut da şunu yapmışım bunu yapmışım gibi hemen bütün insanlarda olan savunma mekanizması devreye girecektir. Sık sık derin nefes almayı öneriyorum arkadaşlar. Strese girdiği an vücut oksijen alımını minimize ediyor. Yani minimum seviyeye indiriyor. Nefes alıp verme düzgün halde çalışmadığı için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Stresinizi arttırıyorsunuz bu şekilde. Aklınıza geldiği anda derin derin nefes alıp veriniz. Tabi doğru nefes alma taktiklerini kullanarak yapınız bunu. Tabi nefes alıp verirken şu şekilde şeklinde nefes alıp vererek çevrenizdeki arkadaşlarınızı rahatsız etmeyin. Çünkü herkes sınava gidiyor. Kimseyi rahatsız etmeden derinden, diyaframdan arkadaşlar nefesinizi alıp verin. Bu beyne daha çok oksijen gönderir ve bu da stresinizi biraz daha azaltacaktır. Evet, yanınıza aldığınız suyu arkadaşlar mümkünse suyu masanın üzerine bırakmayın arkadaşlar. Masanın ya da uzak köşesine bırakın. Eğer masanız büyükse uzak köşeye bırakın. Küçük bir masada sınav oluyorsanız yere bırakırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Niye? Çünkü biz su içtiğimizde bazen dalgınlığımıza geliyor. Kapağını tam kapatmıyoruz veyahut da açık bırakıyoruz. O da hani sınav anında elimiz çarparsa arkadaşlar su dökülüp evraklarımızı ıslatabilir. Bu da gerçekten bizi moralmen çökertir. Hani tabii ki o anda müdahale edilir. Belki varsa bir yedek optik verilir ama o andaki stres arkadaşlar, o andaki korku yaklaşık 15-20 dakikanıza mal olabilir. Onun için suyunuza dikkat edin. Uzak köşeye koyun ya da yere bırakın. Bu daha güvenli olacaktır. Evet, soruları okurken arkadaşlar soru kökünün her kelimesini, hiçbir kelimeyi atlamadan tam olarak okuyun.
Özellikle grafik ve tablo sorularında arkadaşlar, üzerindeki grafik ve tablo üzerindeki bütün verileri dikkatli bir şekilde görünüz. Yani grafikteki değişkenleri, grafikteki değerleri veya da tablodaki değişkenleri ve değerleri görmeden sorunuzu çözmeyiniz. Grafik ve tablo sorununda en fazla yapılan hata arkadaşlar, grafikteki o verilerin, o değişkenlerin net olarak okunmamasından kaynaklanıyor. Önemlidir. Soru kökünde bazı kelimeler önemli arkadaşlar. O kelimelerin altını çiziniz. Bütün kelimelerin altını çizen arkadaşlar var. Soru kökünü okuduğunda soruya başlar başlamaz cümlenin bütün her tarafını çizen arkadaşlar var. Bu da doğru bir davranış değildir. Önemli gördüğünüz kelimelerin altını çizin. Ve en son kelimeyi yanlıştır, doğrudur, kesinlikle doğrudur, kesinlikle yanlıştır gibi kelimelerin altı çiziliyse dahi siz bir sefer daha çiziniz. Çünkü o kelimeler önemli kelimelerdir. Özellikle tekrardan söylüyorum arkadaşlar, soru kökünün koyu yazılan kısmı, son kısmı arkadaşlar önemlidir. Asıl soru oradadır. Oraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Unutmayın ki yanlış soruların yaklaşık %10'u arkadaşlar dikkatsizlikten kaynaklanmakta. Bu sınav 3 şeyi ölçüyor. Unutmayın arkadaşlar. 1. Bilgi, 2. Hız, 3. Dikkat. Bunlardan biri eksik olursa eğer başarınız düşecektir. Yani her üçünü de koordineli bir şekilde yürütmeniz gerekiyor. Soru kökünde koyu yazılan kısmı daha dikkatli okuyun demiştik arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bu önemli bir uyarıdır. Eğer soruyu okuduğunuzda net anlamadıysanız arkadaşlar ikinci sefer soruyu okuyun. Tekrar anlamadıysanız, yani ikinci seferde de anlamadıysanız o soruya tekrar dönmek üzere yanına işaret koyun. Yani üçüncü, dördüncü sefer soruyu okuyup zorlamayın. Soru ile inatlaşmayın arkadaşlar. Çok kolay bir soru olabilir veyahut da çözüm yöntemini bildiğiniz bir soru olabilir. Ben seni çözeceğim, ben seni çözeceğim diye yaklaşık 5-10 dakikanızı o soruya harcamayın. O anda çözüm yöntemi aklınıza gelmeyebilir arkadaşlar. O anda çözüm yöntemi aklınıza gelmezse birkaç soru sonra gelebilir. Tekrardan döndüğünüzde o soruyu mutlaka daha rahat çözeceğinize inanıyorum. Eğer iki şık arasında kalırsanız, bakın özellikle belirtiyorum, sadece iki şık arasında kalırsanız sallayın. Evet. Bazı sorular çok kolaydır arkadaşlar. O soruyu kendi kendinize zorlaştırmayın. Yani soruyu okuduğunuzda aa bu soru bu kadar basit olamaz diyerek kendiniz soruyu kafanızdan değiştirmeyin. Hayır, o soru öyledir. 2 artı 2 eşittir kaç?
Bu 4 olamaz diye kendiniz soruyu zorlaştırırsanız o zaman yanlış yaparsınız arkadaşlar. Çünkü soruların yaklaşık %10'u sınava girecek olan, yani okuma yazma bilen herkesin yapabileceği sorulardır. Sokaktaki bir kişiye dahi sorsan yapabilecek sorular var onların. Sokaktaki kişi dediğim yani şu anlamda söylüyorum. Hani sınava hazırlanmayan veya da daha önce hazırlanmamış birinden bahsediyorum. Evet. Ve özellikle işlemli sorularda arkadaşlar bulduğunuz sonucu hemen şıklarda bulup işaretlemeyin. Matematik sorularında ve işte fizik, kimya sorularında genelde bunu yapıyoruz arkadaşlar. İşlemli sorularda işlemin sonucunu bulduktan sonra varsayalım ki 2 bulduk. Hemen 2'yi seçeneklerde arayıp işaretliyoruz. Bu yanlış bir davranış arkadaşlar. Hani cevap 2 olabilir ama soru kökünü bir daha okuyun. Sizin bulduğunuz 2'nin ne anlama geldiğini orada tekrardan görün. Çünkü belki size 2'nin 2 katını soruyordur. Belki yarısını soruyordur. Sınavı, soruyu çözerken o anda o sorunun net olarak ne sorduğunu unutursunuz. Dalgınıza gelir. Bulduğunuz sonuç ki yarısı doğru cevaptır veyahut da 2 katı veyahut da 3 katı doğru cevaptır. O kadar emek harcamışsınızdır. Lütfen emeğinizi heba etmeyin. Bulduğunuz sonucu işaretlemeden önce çerçeve içerisine alın ve o değeri çerçeve içerisine aldıktan sonra soru kökünü bir daha okuyun. Gerçekten neyi sormuş? Ondan sonra işaretleyin. Acele etmeyin. Zamanınızı verimli bir şekilde acele etmeden kullanınız. Bazı sorular arkadaşlar şıklardan hareketle çözmek mümkündür. Ha bu her zaman oluyor mu? Bazen oluyor. Her zaman olmasa da. Yani soru kökünü okuduğunuzda eğer sorudan bir şey anlamadıysanız veya da bir çözüm yöntemi aklınıza gelmediyse hızlı bir şekilde şıklara bakınız. Şıkları okuyun. Belki şıklardan hareketle bir ipucu yakalar ve sorunuzu çözebilirsiniz. Bu tip sorular var arkadaşlar. Kaydırma yapma ihtimaline karşı kodlama yaparken soru numaralarına lütfen dikkat ediniz. Nasıl kodlama yaptığınızı bilmiyorum. Her öğrencinin farklı bir taktiği var. Bazıları soruyu çözdüğü an kodlar, bazısı bir sayfayı tamamen çözdükten sonra mesela o sayfada 3 tane soru varsa 3 tane soruyu kodlar. Nasıl yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Lütfen kodlama yaparken soru numaralarına dikkat ediniz. Önemlidir. Kaydırma yapma ihtimaline karşı sizi korumuş olur. Soru kökünü ve şıkları okurken dikkatinizden kaçan bazı heceler arkadaşlar soruyu yanlış çözmenize neden olabilir. Dolayısıyla kelimeleri tam okuyunuz. Hatalı okuduğumuz veya cümleyi tam okumadan yaptığımız bazı hatalar aşağıda verilmiştir diyoruz. Bakın bu hatalar nelermiş bir görelim.
Eksik okuma ve tam okuma. Yani cümleyi veyahut da soru kökünü eksik okuduğunuzda doğru kelimesine kadar geliyorsunuz. Doğru şeyi sorduğunuzu zannediyorsunuz. Halbuki doğru değildir diye bitirmiş. Dolayısıyla son kelimelerin altında çizerseniz size faydalı olacaktır. Ve yine eksik okumadan kaynaklı bir hata daha, tamamlamış, tamamlamamış. Yani bir hece arkadaşlar ne yapıyor? Sorunun cevabını değiştiriyor. Mesela kimyadan örnek vereyim sizlere. Oktetini tamamlamıştır. Oktetini tamamlamamıştır gibi. Tabi hızlı okurken bir tane heceyi düşürüp kendimiz soruyu değiştirebiliriz. Lütfen tane tane, tabi okurken dediğim gibi çevrenizdeki rahatsız etmeden içinizden okuyarak kelime hecelere bastıra bastıra net bir şekilde okuyun. Veya yazılmış, yazılmamış gibi, yapılmış, yapılmamış gibi birçok kelime var bunlar gibi arkadaşlar. Kelimeleri tam okumadan arkadaşlar sorunuzu çözmeyin. Hatalı çözmenize neden olabilir. Peki arkadaşlar, size vereceğim taktikler, önerilerim bunlar arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız ki mutlaka alırsınız. Arkadaşlar dünyanın sonu değil bu sınav. Olur, başarısız olursunuz, başarılı olursunuz. Başarısız oldum diye çok fazla üzülmeye gerek yok. Çok fazla kafanıza takmaya gerek yok. Hayat devam ediyor. Yani sonucunuz kötü olabilir. Bir daha denersiniz. Seneye bir daha denersiniz. Sonraki seneye bir daha denersiniz. Olur. Yani bu sene yaptığınız hataları önümüzdeki sene yapmazsınız. Mesela az çalışmışsanız daha çok çalışırsınız gibi. Bu bazen faydalı da olabiliyor. Ha çok çalışmışsanız aynı şekilde başarılı olacaksınız. Anormal bir durum olmadığı sürece inşallah olmaz. Ve mutlaka arkadaşlar, mutlaka bunun sadece bir sınav olduğunu, hayatınızın hani tabii ki bazı işte yönlerini etkiliyor. Mutlaka etkileyecektir. Ama her şeyin de sonu değildir. Hiçbir şey sizden değerli değildir arkadaşlar. Kendinize değer verin. Bu bir sınavdır sadece. Dünyanın sonu değildir. Bu sınavdan başarısız oldum diye hani dünyanın sonu gelmeyecektir. Aynı şekilde bu sınavda başarılı olmazsın, başka bir sınavda başarılı olursun. Veyahut da bu sınavda çok başarılı olursun, çok güzel bir üniversiteye gidersin. Aynı şekilde hayatın yani güzel bir şekilde devam eder. O şekilde diyelim ki güzel bir işte çalışır gidersin. Bu bir sene sonra olur, 2 sene sonra olur, 3 sene sonra olur. Ama arkadaşlar dediğim gibi her şeyi bu sınava bağlayarak aman aman ben bu sınavda başarılı olmalıyım, mutlaka başarılı olmalıyım ki hepimiz zaten başarılı olmak için çaba sarf ediyoruz. Ama olmasa da çok da sorun yapmayın. Bu olayı dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şey sizden değerli değildir. Kendinize değer verin. Tekrardan başarılar diliyorum. Allah hepinizin yardımcısı olsun inşallah.